Samsunspor tam on bir yıl sonra yeniden Süper Lig'e yükseldi. Kırmızı beyazlı taraftarlar tabii bu coşkuyla birlikte sokağa döküldüler. Kutlamalar da sabaha kadar devam etti. Ve on bir yıllık hasret sona erdi. Samsunspor yeniden Süper Lig'e yükseldi.
Yemin ederim elim ayağım titriyor heyecandan, sevinçten.
Spor Toto birinci Lig'in otuz ikinci haftasında kritik maçlar vardı. Eyüpspor'la Gençler Birliği karşı karşıya geldi. Eyüpspor'un rakibine iki sıfır yenilmesiyle birlikte lider Yılport Samsunspor normal sezonun bitimine altı hafta kala Süper Lig'e yükselmeyi garantiledi. altmış altı puanı olan Samsunspor deprem bölgesi takımlarından Yeni Malatyaspor ve Adanaspor'la oynayacağı maçlardan hükmen galip sayılacağı için yetmiş iki puana ulaşıyor. En yakın rakibi elli yedi puanla Eyüpspor'un oynadığı Gençler Birliği maçında iki sıfır kaybetmesiyle lider Samsunspor Süper Lig'e çıkan ilk takım oldu. Kırmızı beyazlı ekibin taraftarları sürpriz sonuçla gelen şampiyonluk sonrası sokağa döküldü. Şampiyonluk kutlaması başladı.
Allah ne yaşadığımızı biz de bilmiyoruz. Şu an nasıl bir şey olduğunu biz de anlayamadık. on dokuz yaşındayım. İkinci şampiyonluk görüşüm. Allah ne yaptığımızı bilmiyorum abi. Heyecandan ne dediğimi de bilmiyorum.
Çok, mutluyuz abi.
Çok mutluyuz Çok şükür, çok şükür.
Seneye bu başarıyı Süper Lig'de de bekliyoruz abi. Çok mutluyuz.
Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda toplanan taraftarlar doyasıya eğlendi. Meşaleler yakıldı, marşlar söylendi. Davul ve zurnalar eşliğindeki kutlamalar gece boyunca devam etti.
Şu an ne diyeceğimizi bilemiyoruz. Çok sevinçliyiz. Yani bayraklarla istersen çınlatalım dört bir yanı şarkılarla.
Samsunspor'a Süper Lig yolculuğunda başarılar diliyoruz efendim.